Gaziantep'te bir polis memuru tartıştığı iki kardeşine beylik tabancası ile ateş etti. Olayda yaralanan iki kardeşten birinin durumunun ağır olduğu öğrenilirken saldırgan polis memuru ise meslektaşları tarafından gözaltına alındı. Olay Şehit Kamil ilçesi Pancarlı Mahallesi Patpat Nuri Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre polis memuru M K ile taksi durağında çalışan kardeşleri Mehmet Kazcı ve Murat Kazcı arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Üç kardeşin tartışması kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Kavga sırasında beylik tabancasını çıkaran polis memuru M K, kardeşleri Mehmet ve Murat'a ateş etti. Olay sonrası yaralanan iki kardeş çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından yirmi beş Aralık Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı kardeşlerden birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olayı gerçekleştiren polis memuru M K ise meslektaşları tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.